Hazreti Musa döneminde yaşamış ve peygamber olması kuvvetle muhtemel, hikmet ve ilim sahibi bir şahsiyet. Kur'an-ı Kerim'de Hızır aleyhisselam'ın isminden açıkça bahsedilmez. Ancak Kehf suresinin altmış ila seksen iki ayetlerinde yer alan Hazreti Musa ile ilgili kıssadan, katımızdan kendisine bir rahmet verdiğimiz ve kendisine ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kul diye sözü edilen şahsın Hızır aleyhisselam olduğu anlaşılmaktadır. Çünkü bizzat Peygamber Efendimiz'den gelen sahih hadislerde bu şahsın Hızır olduğu açıkça belirtilmiştir. Bu rivayetlere göre bir gün Hazreti Musa İsrail oğulları arasında vaaz ederken ona kendisinden daha hikmet ve ilim sahibi kimsenin olup olmadığı sorulmuştu. Hazreti Musa, hayır, yoktur diye cevap verince Cenab-ı Hak bir vahiy ile Hazreti Musa'ya Mecmeul Bahreyn'de iki denizin kavuşum yerinde kullarından salih bir kul olan El-Hadır, Hızır'ın kendisinden daha alim olduğunu bildirdi. Bunun üzerine Hazreti Musa hizmetinde bulunan genç bir delikanlıyla Hızır'ı bulmak üzere uzun bir yolculuğa çıktı. İkisi, iki denizin birleştiği yere ulaşınca yolculukta yemek üzere azık olarak yanlarına aldıkları balıklarını unutmuşlardı ve balık bir delikten kayıp denizi boylamıştı. Hertz. Musa oradan bir süre uzaklaştıktan sonra yemek için delikanlıdan balığı çıkarmasını istediği zaman balığın denize dalıp kaybolduğunu fark ettiler. Hazreti Musa'nın Hızır'ı bulmasının alameti bu balığın kaybolması olduğundan derhal oraya geri döndüler ve orada Hızır aleyhisselam'ı buldular. Bundan sonra Hazreti Musa'nın Hızır ile Kehf suresi altmış altı ila seksen iki ayetlerinde anlatılan yolculuğu başladı. Hazreti Musa'nın yolculuğunda azık olarak taşıdığı balığın Mecmu'ul Bahreyn'de denize dalıp kaybolması bazı rivayetlerde ve çeşitli İslam milletlerinin folklorunda, bu arada Türk folklorunda da bu suyun ab-ı hayat olduğu, ölüleri bile canlandıran, içenleri ölümsüzleştiren bir hayat iksiri olduğu şeklinde izah olunmuş, burada balığın canlanıp denize dalması meselesinde bir peygamberin hayatının ve Cenab-ı Hakk'ın kudretinin söz konusu olduğu unutulmuştur. Buna bağlı olarak Mecmeul Bahreyn bölgesinde yaşayan birisi olarak Hızır aleyhisselama da ölümsüzlük isnat edilmiş ve kendisine beşer üstü güçler ve yetkiler verilmiştir. Hızır aleyhisselama verilen ilmin mahiyetini anlayabilmek için Musa aleyhisselam ile olan yolculuğunu Kur'an-ı Kerim kısaca şöyle anlatır. Hızır aleyhisselam yolculukta karşılaşacakları olaylara Musa peygamberin sabredemeyeceğini kendisine hatırlatmış ve ondan sabır için söz almıştır. Önce deniz sahilinde yolculuk için bir gemiye binmişlerdi. Hızır aleyhisselam bir baltayla gemiyi delince kaptan tamir için geri dönmek zorunda kalmıştır. Musa aleyhisselam sabredemeyip şöyle demiştir.
Gemiyi, yolcularını boğmak için mi deldin? Doğrusu çok kötü bir iş yaptın. Yolculuğun sonunda ilk bakışta görünmeyen ve perde arkası bilgi niteliğindeki sebebi Hızır aleyhisselam şöyle belirtir. O, deldiğim gemi, denizde çalışan birkaç yoksulundu. Onu kusurlu yapmak istedim. Çünkü gemi yolculuğa devam ederse, ileride her sağlam gemiye el koyan bir kral deniz korsanları vardır. Yolculuk sırasında diğer çocuklarla oynamakta olan bir çocuğu öldürdü. Musa aleyhisselam, kısas olmadan masum bir cana nasıl kıyarsın? Doğrusu çok kötü bir iş yaptın dedi. Küçük çocuğun bu erken yaşta vefat ettirilme sebebi Hızır aleyhisselam tarafından şöyle açıklandı. Öldürdüğüm erkek çocuğa gelince, onun anne ve babası mümin kimselerdi. İleride onları isyan ve inkara sürüklemesinden korktuk, istedik ki Rableri bu ölen çocuk yerine kendilerine ondan daha temiz ve daha merhametli birini versin. Burada Cenab-ı Hakk'ın anne babanın hayırlı kimseler olması sebebiyle ileride kendilerini üzecek, büyük sıkıntılara sokacak bir çocuğu erken yaşta vefat ettirip onun yerine daha hayırlı bir evladın verilmesinin gerçekte o aile için hayır olduğuna işaret ediliyor. Yolculuğun üçüncü merhalesi. Kur'an'da şöyle anlatılır. Musa ve Salih kul yollarına devam ettiler. Sonunda bir köye varıp halkından yiyecek istediler. Halk ise onları misafir etmek istemedi. Musa ve Salih kul orada yıkılmak üzere olan bir duvar gördüler. Salih kul hemen onu doğrultuverdi. Bunun üzerine Musa, "İsteseydin buna karşılık bir ücret alırdın" dedi. Salih kul şöyle dedi. İşte bu seninle benim aramızın ayrılması demektir. Sabredemediğin şeylerin iç yüzünü sana anlatacağım. Evi ücretsiz tamir etmesini Salih kul Hızır şöyle açıklar. Bu ev şehirde iki yetim çocuğun idi. Duvarın altında kendilerine ait bir hazine vardı. Bunların babaları salih bir kimseydi. Rabbin onların rüştlerine erip hazinelerini bizzat kendilerinin çıkarmalarını istedi. Bu Rabbinden bir rahmettir. Ben bunları kendiliğimden değil, Allah'ın emriyle yaptım. İşte sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur. Bu hikmetlerle dolu yolculuktan, insanların günlük hayatta karşılaştıkları bir takım olayların, bazen büyük felaketlerin bir görünen yüzünün, bir de asıl perde arkasının bulunduğu anlaşılmaktadır. Bazen şer olarak görülen olayların arkasından büyük hayırların ortaya çıktığı görülmektedir. Ayet-i kerimelerde şöyle buyurulur. Hoşumuza gitmediği halde savaşmak size farz kılındı. Belki de hoşumuza gitmeyen bir şey sizin için daha hayırlıdır. Belki hoşunuza giden bir şey de sizin için daha kötüdür. Allah bilir, siz ise bilmezsiniz. El-Bakara iki yüz on altı. Eğer karılarınızdan hoşlanmıyorsanız, olabilir ki hoşunuza gitmeyen bir şeyde Allah sizin için çok hayır takdir etmiştir. En-Nisa four slash nineteen.
Resulullah Hızır aleyhisselam'ın ilmiyle ilgili olarak gemi yolculuğu sırasındaki bir konuşmayı şöyle nakleder. Bir serçe denizden gagasıyla su alıp gemiye konmuştu. Hızır aleyhisselam bunu Hazreti Musa'ya göstererek şöyle dedi. Allah'ın ilmi yanında benim ve senin ilmin şu serçenin denizden eksilttiği su kadar bir şeydir.